Dua. Rusya Ukrayna'yı vurdu. Bekliyorduk, yazdık da. Kendi gördüğümü bilinen şablonların dışında buraya taşıdım. Umarım yanılırım diye de not düştüm. Ortalık toz duman. Borsalar çöktü, şirketler değer kaybetti. Buğday fiyatları uçtu, altın fırladı, döviz yükseldi, petrol aldı başını gitti, doğalgazın ne olacağı belli değil. Rusya gibi güçler silaha davrandığı zaman bunun küresel yansımaları olur. Eğer Rusya'nın bu müdahalesi tahmin ettiğim gibi Cenevre'de Biden-Putin görüşmesinin sonucuysa en az 5 kuş vuracaklardı. Çok yazdım. Önceki Başkan Trump döneminde Beyaz Saray Rus dalgasıyla sarsıldı. Seçimlere Rusların hile karıştırdığı ve Trump'ı seçtirdiği ileri sürüldü. Trump'ın yanındaki 67 isim görevden ayrıldı ya da bırakmak zorunda kaldı. Steve Bannon'dan Michael Flynn'i, Paul Manafort'tan George Papadopoulos'a kadar sanki Trump döneminde bir akıl sahne alıyor ve Rusya'yı öteki yapmak için düğmeye basıyordu. Kremlin'e ABD'nin kaderini etkileyecek kadar bir güç atfediliyordu. Az şey değildi bu. Rusya vurdu. NATO'dan Biden'a, Boris Johnson'dan Olaf Scholz'a kadar konuşan çok. Ancak bir şey söyleyen yok. Önceki gün Ukrayna NATO üyesi olsaydı böyle bir savaş çıkmazdı diye yazdım. NATO Ukrayna'yı acil toplantıyla arasına alsa Rusya bir adım atamazdı. Ancak almadılar, Rusya da vurdu. Rus askerlerinin Ukrayna'ya girmesinin birden fazla sonucu olacaktı. Uluslararası para sistemi büyük zarar görecekti. Belki tümden değişmek zorunda kalacaktı. Kremlin'e diş geçiremeyen Birleşmiş Milletler'in içi boşalacaktı. İnsan hakları ve uluslararası kuruluşlarla dünyaya nizam vermeye kalkan Avrupa Birliği çöküşün eşiğine gelecekti. NATO'nun yeterince caydırıcı olmadığı anlaşılacaktı. İttifaklar gözden geçirilecekti. Lenin ve Stalin'i eleştiren Putin yeni Romanov olarak sahne alacaktı. Kremlin'in tek başına bu değişimi yapması ihtimal dahilinde değil. Öteden beri yazdığım gibi Putin'le Rusya'yla derin bağları bulunan ABD'nin rakip olarak gördüğü Avrupa'yı budayacağını düşünüyorum. Sahne önünde kavga eden Biden'la Putin'in birbirinden uzak olduğu kanaatinde değilim. Baksanıza, ABD Başkanı eşimle Ukrayna için dua ediyoruz diyor. Oysa yapabileceği onlarca seçenek var ama Biden herkesin yapabileceğini tercih ediyor ve duada karar kılıyordu. Bir de 3 Şubat'ta yapılan ulusal dua kahvaltısı vardı. Biden orada dünya 2022'de tamamen değişecek, bunu bilin diyordu. Rus derin devleti öteden beri ulusal dua kahvaltısına en ağır ismini yollardı. Lenin ve Stalin'e bindiren Putin aslında imparatorluğu geri istediğini ilan ediyordu. Hatırlayan olacaktır. Geçtiğimiz yıl St. Petersburg'da Romanovların düğünü vardı. Bolşeviklerin 1917'de gerçekleştirdiği Ekim devrimiyle son Rus çarı 2. Nikolay'ı devirmesinden 100 yılı aşkın bir süre sonra ilk kez Rusya'da bir kraliyet ailesi düğünü yapılıyordu. 2008'de Romanovlara Aziz ünvanı veren Putin, kilisedeki törene özel temsilci yollayıp sanki yeni dönemi anlatıyordu.
İmparatorluk geri gelecek. Romanovlar simgemiz. Ancak yeni nesil imparatorluk olacak. Düğünde servisi de Putin'in şefi olarak da bilinen Yevgeni Prigozhin yapıyordu. Ruslar Ukrayna'ya giriyor. Almanya Başbakanı Olaf Scholz, bugün Ukrayna için korkunç, Avrupa içinse karanlık bir gün. Putin büyük bir hata yaptı diyordu ve Putin'i uluslararası hukuku bozmakla, tanımamakla suçluyordu. Küresel sistem kurallara bağlı kalınarak bozulmazdı ki ya da yenisi kurallar ışığında kurulmazdı. Bütün gelişmeler NATO'ya, ABD'ye güvenmeyen Fransa'yı haklı çıkarıyordu. Avrupa kendi ordusunu kurmamanın, zamanında Türkiye'yi de içine almamanın cezasını çekiyordu. Hiçbir caydırıcı tarafları kalmamıştı. Yüzleştikleri gerçek buydu. Rusya adım adım Avrupa'yı kemiriyordu. Avrupa'nın frenlenmesi ve geri gitmesinin herkese zararı dokunacaktı. Çin'e de büyük ticari ilişkileri zarar görecekti. Avrupa Çin'den 500 milyar dolarlık ithalat yaparken 200 milyar dolarlık ihracat gerçekleştiriyordu. Artan petrol fiyatları ile birlikte kaybedilen pazar payı Çin'de olumsuz iklim oluşturacaktı. ABD ise savaşa en uzak taraftı. Sadece izliyorlardı. Ara sıra da dua ediyorlardı. Trump biz olmasak şu an Paris'te Almanca konuşuyordunuz diyerek İkinci Dünya Savaşı'ndaki rollerini hatırlatıyor ve NATO'nun bu işleyişte gidemeyeceğini gösteriyordu. Ve şu an görülüyor ki ABD olmasa NATO diye bir şey yok. Avrupa çaresiz ve sessiz. Bu korku Avrupa başkentlerini yıllar sonra titretiyordu. Rusya'nın müdahalesinin askeri, siyasi ve özellikle ekonomik sonuçları olacaktı. Pandemiden sonra gelen bu hamlenin kendiliğinden oluştuğunu düşünmek fazlasıyla iyi niyetli bir değerlendirme olur. Buğdayın bile bulunmama ihtimalinin konuşulduğu bu iklimin kimi nereye getireceği kolay kolay hesaplanamaz. Sahne önünde belli ki çatışan ABD ile Rusya'yı görecektik. Türkiye'nin krizin perde arkasını bilerek adım atması şart. Özellikle Orta Doğu için ne planladığının anlaşılması hayati önemdi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski'nin NATO konusundaki acemiliği ve uluslararası dengeden bir haber oluşu, topraklarını Avrupa Birliği ve NATO tarafından kullanılan ülke konumuna getirdi. Trajedinin altındaki imza komedyen Zelenski'nindi. Putin'in NATO'ya karşı koyacak gücümüz yok demesine rağmen NATO'nun laftan başka bir şey üretmemesi size de ilginç gelmiyor mu? Oyunun çok büyük olduğunu anlatmıyor mu? Rusya'nın darbesi yeni dünya düzeninin ilk adımı. Gelişmelere buradan bakanın kazanacağı bir süreç başladı. Kazakistan'dan Azerbaycan'a kadar uzanan eksende Rusya'nın sert adımları duyulursa, Türkiye'nin hem Suriye'de hem Orta Doğu'da hem de Orta Asya'da kendi yazılımını yapması gerekecektir. Ekranlardaki savaş görüntülerinin dışına çıkıp düşünmenin çok önemli olduğu bir dönemden geçiyoruz.